Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem kardeşlerim, bu akşam hadis-i şerif dersimizde Taç isimli hadis-i şerif kitabının 1. cilt 88. sayfasına gelmiş bulunuyoruz. Taharet kitabının temizliklerle ilgili bölümünde en son meni, mezi gibi bir takım akıntıların hükmünü okumuştuk. Şimdi burada Nebi sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar tabii ki mezinin durumunu abdesti gerektirir buyurmuştu. Peki mezinin isabet ettiği yer ne olacak diye soruyorlar. Orada da suyla onu giderirsin diyor. Şimdi helaya gidildiği zamanki temizlik durumlarından rivayetler var. An Abdullah yekulu, Abdullah radıyallahu anh rivayet ediyor. Eten Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el gaita. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem helaya geldi. Femereni en atiyehu biselaseti ahcarin. Bana 3 taş getirmemi emretti. O zaman her yerde su yok tabii ki. Taşla temizleniyorlardı. Fevecettu hacereyni. 2 tane taş buldum. Uygun bir taş. Veltemestü salise. Üçüncüsünü aradım. Felem ecidhu. Uygun bir taş bulamadım diyor. Fehaztu revseten. Orada bir tezek vardı. Hayvan tezeği. O tezeği aldım diyor. Feteytuhu biha. Onu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdim diyor. Fehazel hacereyni. İki taşı aldı. Ve lekar revsete revsi, o hayvan tezeğini attı. Fekale haza riksun. Burada haza riksun. Bu rikstir, yani necistir. Hayvanların, insanların tersi biliyorsunuz necistir. Ondan necisle necaset temizlenmez. Revâ Buhari, Tirmizi ve Nesai. An Ayşe'te radıyallahu anha galet. Küntü agsilül cenabete min sevbin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in cünüplükten sonraki elbisesini yıkardım diyor. Feyahrucu ile salati. Onunla namaza çıkardım. Ve inne bukal mai fi sevbihi. Elbisesinde ıslaklık olduğu halde, nemli olduğu halde, suyun eseri olduğu halde o şekilde namaza onunla çıkardı diyor. Yıkandıktan sonra mesele yok, temiz olmuştur.
Ve anha yine Ayşe validemizden kâlet şöyle dedi. Lekad re'eytuni, muhakkak kendimi görürdüm. Efrukül meniyye, meniyi ovalardım. Min sevbi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in elbisesinden ferken, böyle iyice ovalardım bunu. Kurumuş meniyi o şekilde temizlemiş oluyor. Feyusalli fihi, o elbisede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı kılardı. Demek ki meni kuruduğu zaman ovalamakla da dökülür gider. Ve anha yine Ayşe validemizden, evet. Hayır, an Meymunete, Meymune validemizden radıyallahu anha. Ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem süle an feretin. Biri geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fareden, fare hakkında sordu. Sakatat fi semnin. Yağın içine düşmüş, katı yağ. Fekale el kuha, o fareyi oradan atın. Ölmüş, düşmüş, ölmüş orada. Ve ma havle, etrafındakini de böyle kazıyıp hepsini atın. Ve külü semneküm, kalan yağınızı yiyin. Demek ki o katı yağ olduğu için o düştüğü yerde ölmüş kalmıştır. Orası oyulup atılır. Kalan temizdir buyurdu. Ve bir rivayetin izâ vekâtil feretu fissemni, fare yağ katı yağ düşünce fe inkâne camiden işte yağ donuksa fel kuha ve ma havleha, onu ve etrafında olan kısmını atılır. Ve inkâne mâi'an, eğer yağ akıcıysa felâ takrabuhu, ona yanaşmayın, onu kullanmayın, yenmez artık o. Ne oldu? Necis oldu. Şimdi buraya gelmişken yine Efendi Hazretlerimizin Kuddise Sırruhu Mahmud Hazretleri'nin bu işlerdeki hassasiyetini hatırlamak ve hatırlatmaktan da geçemeyeceğiz. Sene 1979, 78, 79, 80, 81, 82 o dönemlerde zeytin yemeyin. Daha çok şey derdi de mesela tavuk yemeyin, yumurta yemeyin, zeytin yemeyin. Zeytin niye yemeyin? Çünkü zeytinler toplandıktan sonra kuyulara konuyor. Kuyuların içinde bekletiliyor tuzlu su. Senelerce aynı suyun içinde atılıyor, orada kararıyor, çıkarıp satıyorlar. O arada kuyuların kapağı yok. Fare de zeytini severmiş. Yiyeyim diye gidince içine düşüyor, ölüyor. Orada kalıyor. Hayvan orada çürüyor, eriyor. Sadece bir kuyruğu kalıyor. Sonra onlar zeytinleri çıkarıyorlar. Kovalara, kutulara doldurup satıyorlar. Adam markette bir de bakmasın ki kutuyu açmış. Farenin kuyruğu duruyor orada. Ve aklına geldi Efendi Hazretleri'nin sözü. Demek ki burada fare ölmüş, erimiş. Gidiyor adamlara söylüyorlar, siz bunu niye böyle yapıyorsunuz? Yani ne olacak diyor. Biz diyor çıkarıyoruz diyor. Fareleri ölmüş atıyoruz diyor. Zeytinleri satıyoruz diyor. Bak köylü de yani. Allah vicdan versin bunlara. Temizlik olmadıktan sonra o mal ona helal olmaz ki. Murdar, murdar eşyanın parası da helal olmaz. Dolayısıyla zeytin yine aynı şekilde diye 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 belki biraz düzelmiştir deniyor. Kuyular değiştirilmiş, işte tanklar yapılmış falan filan gibi deniyor. Ama yine de iyi bilmediğiniz sağlam olmayan şeyi yemeyin. Bak necis oluyor. Mayi olduğu için suyu olduğu pisletiyor.
Tavuk da aynı şekilde kuru tavuk, tavuğu kestikten sonra onu yolmak için sıcak suyun içine atıyorlar. Haşlıyorlar tüyleri gevşesin diye. Ne oluyor o arada? İçindeki bütün necaset suya karışıyor. İçini boşaltsa, içini temizlese, sonra atsa, üzerinde necaset yoksa o olur. Öyle yapmıyorlar. Komple tavuğu atıyorlar suyun içine. Kestikten sonra. Ondan sonra içindeki pislik suya karışıyor. Böylece hayvan murdar oluyor. Şimdi yeni bir sistem bulmuşlar diyorlar. Buharla. Buhar verip derisini yumuşatıyorlar. O şekilde soyuyorlar. O tamamdır. An Ebi Hureyre radıyallahu anh, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. İzâ vekâ zubâbu fî inâ ahadiküm. Sizden birinin kabına, yiyeceğine, suyuna sinek düşse. Fel yamishu küllehu. Onun tamamını suya batırsın. Sümmel yatrahu. Sonra çıkarıp atsın. Fe fi ahadi cenahayhi şifaen. Zira iki kanadının birinde şifa var. Ve fil ahari daen. Diğerinde evet ne var? Mikrop var yani. Zehir var demektir. Rivayet Buhari. Ve Ebu Davud'dan şu ziyade var. Ve zadehu zade. Ve ennehu yettaki bi cenahihi lezi fihi da. O hastalık olan, zehir olan kanadıyla kendini korur. O düşerken suya, yiyeceğin içine düşerken o kanadıyla müdahale ediyor. Sanki kendini korumak için. Dolayısıyla o kanadı, o tarafı önce gidiyor. Dolayısıyla orası suya batarsa öbür tarafında batır. Karşılıklı panzehir olarak onu şey yapar diyor. Tabii ki burada insanın midesi de alması lazım tabii ki. İlla da mecbur değildir. Yani böyle yapabilirsiniz demektir. Böyle yaparsanız size zarar vermez demektir. Yoksa illa da yani bunu yiyeceksin manasında değildir. Belki adamın midesi almaz. O ayrı şey. Buradan şimdi ne anlaşılıyor? Tıpta da bu tespit edilmiş. Araştırılmış ki evet, sineğin bir kanadı altında şifa var. Diğer kanadı altında da zehir var. Bunlar tabii ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeyi söyleseydi bugünküler ne bulacaktı? Bir şey bulamayacaklardı. Dolayısıyla Cenab-ı Hak çok şeyleri gizlemiştir. O gizledikleri şeyleri de insanlar zamanla buluyorlar. Bulduğu zaman da ben buldum deyip kendine sahipleniyorlar. O yanlış. Allahu Teala akıl verdi, imkan verdi, yol gösterdi, hidayet etti, ilham etti, bulduk. Öyle diyecekler. Demesi lazım. Ve caet imratun tes'elu Ümme Selemete. Kadın biri geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e, zevcen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zevci olan annemiz Ümmü Seleme'ye sordu. Ve kalet dedi. İnni imratun etilü zeyli. Ben kadınım diyor, eteğimi uzatıyorum. Etek biliyorsun hanımların çarşafının ucu, eteğin ucu uzun olacak. Ve emşi fil mekanil kadiri. Kazuret, pislik, necaset olan yerlerde yürüyorum. Gelirken yollarda necaset var.
Kadınların elbisesinin uzun olması iyidir. Erkeklerin bacakların ortasında veya en aşağı yan mahmuzlar dediğimiz yan topuklara kadar olacak. Kâplara kadar olacak. Daha aşağı inerse tehlikeli oluyor. Riyakarlık için olsa zaten ne oluyor? Büyük günah oluyor. Riyakarlık için değilse moda falan gibi şeyler gene sakattır, doğru değildir. Ama herhangi kimseye benzemek niyetiyle değildir. Tembelliktendir falan filandır gibi basit şeyler oluyorsa gene de mekruhtur. Dikkat edelim. Paçalarımızı fazla uzatmayacağız. Yan topuklardan aşağı inmesin. Bazıları da var ki paçaların kıvırıyor. Namazı da öyle geliyor. Madem bunu kıvıracaksan onu git kestir, kısaltır. Kıvırmakla yine mekruh olur. Kolların, paçaların kıvırmasıyla namaza gelmek mekruhtur. Namaz adabına aykırıdır yani. Baş açık namaz kılmak mekruhtur. Dar elbiseyle kılmak mekruhtur. Bunlar Ömer Asım'ın ilmi halinde var. Yani sırf cübbe giymek, geniş elbise giymek sırf bize ait değil ha. Bütün Müslümanlara aittir. Herkes Efendimiz Aleyhisselam'ın halini, şeklini uygulaması herkese sünnettir. Fekalet Ümmü Seleme'te, Ümmü Seleme validemiz demiş ona ki Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu bu hususta. Yutahhiruhu ma ba'dehu. Sonrası geldiği yerler, hani her ne kadar kazurat, pislik olan yerlerden geçiyorsa bile daha sonraki geldiği yerler temiz yerler varsa oralar onu temizler. Toprak onu sürtünce temizler diyor. Galet imratun min Beni Abdil Eşhel. Beni Abdil Eşhel kabilesinden bir kadın gelmiş sormuş. Ya Resulallah, inne lena tarikan ilel mescid. Bizim mescide yolumuz var. Müntineten, yalnız kokuşmuş, bozuk, çürük, kokulu necis şeyler var yolda. Fe keyfe nef'alu. Biz nasıl yapalım izâ mutirna, yağmur bize isabet ettiği zaman yağmurda o necasetleri kaldırıyor, üstümüze başımıza bulaşıyor. Kale eleyse ba'deha tarikun hiye etyebu minha. Ondan sonra yolda gelirken o dediğin yerlerden daha temiz yerler yok mu? Daha temiz topraklar yok mu? Kalet kultü diyor kadın. Bela, evet var ya Resulallah. Kale fe hazihi bihazi. Orası işte buna denk karşılıktır. Yani o onu temizler demek istiyor. Böylece temiz toprakta ne yapar? Necaseti temizler. Anlaşmış oluyor. Hani Ebi Hüreyre radıyallahu anh, hani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, İzâ vate ahaddukum bi na'lihil eza. Sizden biri ayakkabısıyla, takunyasıyla, terliyle bir eziyete, bir pisliğe, necasete basarsa fe inne turâbe lehu tahurun. Muhakkak toprak onu temizler. Gelirken temiz toprağa basa basa gelirse, ayaklarını toprağa sürterse o onu temizler. Ve fi rivayetin, diğer bir rivayette izâ vatiyel eza bi huffeyhi, mesleriyle, ayakkabılarıyla eziyete, pisliğe basmış olsa fetahuruhuma, o meslerin, ayakkabıların temizliği et-turab, topraktır. Evet.
Bunu biraz daha açıklayan şu hadis-i şeriftir. An Ebi Said'in anne sallallahu aleyhi ve sellem kal. İzâ câe ahadukum ilel mescid. Sizden biri mescide gelince fel yanzur baksın. Fe in ra'a fi na'leyhi kazeren. Eğer ayakkabılarında, meslerinde, takınyalarında pislik görürse, ev ezen, necis bir şey görürse fel yemsahhu, onu silsin, silip atsın. Vel yusalli fihima. Onlar ayakkabılarıyla beraber, meslerle beraber kılar. Nasıl silecek? Ayaklarını toprağa sürerek, toprakla onu bulaştırarak necaseti giderecek. Tabi suyla yıkamak mümkünse. Necis olan şey eğer ıslaksa, nemliyse o artık yıkanması lazım. Çünkü ayakkabının aralarına girer, meslerin aralarına girer. Evet. Şimdi başka bir bölümde halaya girmenin adabından bahsediyor. Anil Muğire bin Şubete, Muğire bin Şube radıyallahu anh, ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ zehebel müzhebe. Yani müzheb dediği helaya gidilecek olan yer. Necaset temizlenecek yere gittiği zaman ebade uzaklaşırdı. İnsanlardan görünmeyecek bir yere giderdi. Ve Ebu Davud'un şu rivayeti şudur. Kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem izâ erâdel beraze, yani temizlenmek kastettiği zaman, boş bir mekan aradığı zaman kazayı hacet için intalaka giderdi. Hatta la yarahu ehadun, kimse onu görmeyecek bir yere kadar giderdi. Onun rivayetinde de hatta la yarahu ehadun, onu hiç kimse görmeyeceği bir yere kadar giderdi. Tabi o zamanlar bizim gibi değil. Tabi tuvaletler yok. Sonradan tabii ki ne oldu bu işler? Düzene sokuldu. An Abdullah İbni Cafer kâle, bu zat şöyle diyor radıyallahu anh. Erdefeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zateyim. Bir gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem beni bindirdi halfı arka tarafına, redif diyoruz. Ata binen kişi arkasına aldığı kişiye redif deniyor. Feesserre ileyye hadisen, bana hususi sözler söyledi. Özel sırlar verdi. La uhaddisu bihi ahaden minen nas. Onlar insanlardan kimseye haber vermedim, vermeyeceğim diyor. Yani habbe mestetere bihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lihacetihi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem haceti için örtünmeyi severdi. Sevdiği en çok şey neydi? Hedefun, yüksek bir tümsek, ev haişu nahlin veya hurma duvarları, hurma kütüklerin arkası. Böyle bir yere gizlenip ihtiyacını görmeyi severdi. Reva Müslim. Hani Enes'in kâle kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem izâ dekalel halâ, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem halaya girdiği zaman neza'a hâtemehu, yüzüğünü çıkarırdı. Zira yüzüğünde Muhammed Resulullah yazıyordu. Evet.
Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi şerifi olduğu için veya ayet olursa, Allah-u Teala isimleri olursa yüzüğü çıkarmak lazım. En azından cebine koymak lazım veya hiçbir şey yapamıyorsa ters çevirmesi lazım. Evet. Ve anhu yine Enes radıyallahu kâle şöyle dedi. Kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem izâ dekale halâ gireceği zaman kâle Allahümme inni auzu bike minel hubsi vel habais. Allah'ım sana hubs ve habaisten sığınırım. Evet. Şeytanların hubs erkeği ve habais dişisi. Dişi erkek bütün şeytanlardan şerrinden sana sığınırım diye dua ediyordu. An Ali'nin radıyallahu anh en Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal sitru ma beyne a'yunil cinni ve avrati beni Adem. Evet. Sitru ma beyne a'yunil cin. Cinlerin görmesi ile senin aranda örtü ve avrati beni Adem, Ademoğlunun avret yeriyle cinlerin onu görmesi arasındaki perde zat dekale hadükümül halaya halaya gireceği zaman, sizden birisi halaya gireceği zaman cinlerin veya başkalarının avret mahallinin görülmesine engel olan perde nedir? En yekule şöyle demesidir. Bismillah. Bismillah diyerek dışarıda ve ne der? Allahümme inni euzu bike minel hubsi vel habais diyerek duayı okur. Bu ne oluyor demek ki? Cinlerin onu görmesine engel oluyor. İbn Ömer, An İbn Ömer radıyallahu anhuma kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İbn Ömer radıyallahu anh kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem izâ erâde haceten, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyaç gidermeyi istediği zaman la yerfu sebu, elbisesini kaldırmazdı. Ayaktayken yani demek üstünü açmazdı. Hatta yedünnu ve minel ardı, yere yakınlaşmadıkça, yere oturduğu zaman elbisesini açardı. Yani tuvalete girince demek ki yere çökmeden üstünü başını açmak doğru değil. An Ebi Sa'idin an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal la yahrucur raculani yadribanil gaita. İki kişi birlikte halaya gitmeyi isteyerek çıkmasın. Kâşifeyni açtıkları halde an avretihim, avret mahallini açarak, üstünü başını açarak dizlerine kadar mesela açarsan dizler görünürse avret oluyor. Belini açarsan, göbeğini açarsan avret oluyor. Yetehaddesâne, hem de konuştukları halde. Birlikte demek ki halaya necazet, yani defacet yapmaya çıkılmasın. Uzaklaşsınlar yani. İnne Allah azze ve celle yemkutu ala zalike. Buna çok kızar, gazap eder.
O durumda çünkü insanlar hem hacetini yapar, birbiriyle konuşur hem de birbirlerinin üstüne başına bakar. Neuzubillah. İşte bu çok büyük bir fasıklıktır. Şimdi umumi helalarda görüyorsun, biliyorsunuz. Kavanoz koymuşlar. Ayakta adamlar yan yana oturup, ayakta yan yana durup idrar döküyorlar. Bir yana konuşuyorlar, bir yana sigara içiyorlar. Ondan sonra çekiyor donunu, geçip gidiyor adam. Ne el yıkamak var, ne bir şey yıkamak var. Bunlar modern. Bu ne bir rezillik görüyor musunuz? Pisliğin ta kendisi. İslami usullere göre yaşamadıktan sonra insan necistir, necis. Estağfurullah. İnnemel müşrikûne necesun. Müşrikler necasettir, pisliktir. Onlar gibi yaşayanlar da pisliğe bulaşmışlardır. Müşrik demiyoruz ama onlar gibi pistirler. Temizlik çok mühimdir. Müslüman temizdir. Eli, üstü, başı üzerinde bir damlacık bile necaset olmaması lazım. An İbn Ömer'e radıyallahu anhuma kâle merre raculun ale nebi sallallahu aleyhi ve sellem, bir adam biri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına uğradı ve yebulu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem idrar dökünüyordu. Fesellem aleyhi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem selam verdi. Felem yerudde aleyhi, selamını almadı. Ya. Demek ki o anda o kişiye selam verilmez. Yani görmeden geçeceksin. O kişi de tabii ki orada konuşamaz. Bu da anlaşılmış oldu. An Ebi Eyyub el-Ensar radıyallahu anh. Değil mi? Eyüp Sultan'da yatan zat Ebu Eyyub el-Ensar'dan. Bakalım hangi rivayet yapmış? Anne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. İzâ hade hadukum el gayta. Sizden birisi kalaya gelince felâ estakbilil kıblete, önünü kıbleye dönmesin. Ve lâ yuvelliha zahrehu, sırtını da arkasını da kıbleye dönmesin. Önünü arkanı kıbleye dönme. Feşerriku, ya doğuya doğru dönün, ev garribu, ya batıya dönün. Doğuya batıya yönelirsiniz ama kıbleye ön arka dönülmez. Böylece tabiri caizse biraz latife yapalım. Çişinizi doğuya batıya yapın yani. Amerika'ya, Avrupa'ya, Çin'e doğru yapın. İslam alemine yani Kabe'ye doğru olmaz. Ne büyük edep görüyor musun? Cenab-ı Hak haremini koruyor. Biz de oraya tazim edersek bizi de Cenab-ı Hak korunanlardan yapar. Evet. An İbn Ömer radıyallahu anhuma kâle irtekaytu fevka beyti Hafsate. Hafsa validemizin evin üstünde, odasının üstünde oraya çıktım diyor. Bazı haceti, bazı ihtiyaçlarım için oraya çıkmıştım diyor. Evet. Tabi Hafsa validemiz ne oluyor? Kim oluyor?
İbn Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, Hafsa da onun kızıdır. Ablası oluyor. Kız kardeşi oluyor yani. O odasındaymış demek ki. Onun orada bulunurken odasında üst kısma çıktım diyor. Feraytu Resul, gördüm ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakdı haceti, hacetini gideriyordu. Müstedbirel kıbleti müstakbile Şam. Şam'a doğru dönmüş. Arkasını kıbleye vermiş. İhtiyacını görüyordu. Buradan da yani zaruret durumunda Kabe'ye yani arkasını dönme olabilir diyor. Kıbleye doğru arkasını dönme olabilir diyor. Ve fi rivayetin bir rivayette kaiden ala lebineteyni. İki tane kerpiç üzerine oturduğu halde yüksekçe bir yere demek oturmuş. Demek ki hala yüksekçe olacak. Evet. An Huzeyfe'te, Huzeyfe radıyallahu anh'tan kâle eten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sübatata kavmin. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir kavmin çöplüğüne geldi. Febale kaimen. Orada ayakta çişini yaptı. Neden? Çünkü çöplükte yerlerde pislikler vardı. Sümme da'a bimâin. Sonra su istedi. Feciktuhu bihi, ona getirdim. Abdest, suyu ona getirdim. Ve tevadda, abdest aldı. Evet. An Ebi Katadete annebi sallallahu aleyhi ve sellem kal izâ bâle ahadukum, sizden birisi çiş yaparsa felâ yehuz zekerehu, zekerini tutmasın bi yeminihi, sağ eliyle zekerini tutmasın, sol elle temizlenecek. Felâ yestenci bi yeminihi, sağ elle yine istinca temizlik, avret mahalli temizliği yapmasın. Ve lâ yeteneffes fil ina, kabın içine üfürmesin. Su içerken kabın içine üfürmesin. Evet. Bunlar da çok büyük edepler. Sol el demek ki hacet için kullanılacak. Sağ el yemek ve böyle güzel işler için kullanılacak. Sol el hacette sol el kullanılacak. An Ebi Hureyre radıyallahu anh, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal İttekû lâ'inneyn. İki lanet edilen şeyden sakının. Kalu dedi ki ve mel lâ'inan. O lanet edilen şey nedir? Ya Resulallah. Kale ellezî yetehallâ fî tarikin nas. O kişi ki insanların yoluna geçtiği yollara necaset yapar. Ev zilli veyahut da gölgelerin altına necaset yapar. Burada insanların kullandığı yerlerdir. İnsanlar buraya gelip bunu gördüğü zaman o kötü şeyi ona lanet ederler. Diğer bir rivayette Muaz bin Cebel'in rivayetinde İttekû el mülâine selâsete. Üç tane lanet edilen, üç lanet edilen şeyden sakının. Bir el beraze fil mevaridi. Suyun geldiği yerlerde idrar dökünmek, necaset dökünmek. Su kenarlarına. Su çünkü oradan geliyor. Suları kullanacak insanlar onu görünce lanet ederler. Ve kari'ati tarik, yollarda, insan yürüdüğü geçtiği yollarda orada görürse gene lanet ederler. Ve zil ve gölge altında.
Bunlar insanların kullandığı yerlerdir. An Abdullah İbni Sercis ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem neha en yubale fil cuhri. Hayvanların deliklerine, yerdeki deliklere, haşerat deliklerinden çiş etmeyi Cenab-ı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasakladı. Evet. Kalli Katadete ma yukrahu minel bevli fil cuhur. Bu Katade dediler ki bu deliklere idrar yapmanın neden mekruhtur acaba? Kale kâne yukalu inna mesâkinül cin. Oralar cinlerin meskenidir. Cinin üzerine işersen o da seni çarpar. Evet. Şimdi burada bir rivayetin devamı var. Ondan sonra, evet. Ebu Davud şöyle demiş bu rivayetin devamında. İzâ arâde ahadüküm en yebûle, sizden birisi bevl, idrar dökmek istediği zaman felyerted li bevlihi mevdi'an. İdrar dökülmesi için bir, evet, yer seçsin, arasın. Emin bir yer, müsait bir yer arasın. Rastgele bir yere dökülmesin yani. An Ümeymete bineti Rukaykate. Bu zatın, bu hanım validemizden kalet diyor ki kâne lin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kadehun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kabı vardı. Min aidani. Evet. Odundan olan, yani hurma kütüğünden yapılmış iki tane kabı vardı. Tahte seririhi, yatağın altındaydı. Yebûlü fihi billeyl. Gece onlara idrar dökünürdü. Sıkıştığı zaman dışarı çıkmamak için ona dökünürdü. Başka bir rivayette de o bir hizmetçisi cariye susamış gece yarısı onu almış içmiş. Şifa Şerif'te o var. Sordu burada bir şey olacaktı, o ne oldu diye. Ben susamıştım dedi, onu içtim ya Resulallah dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem güldü. An Ayşe'de kâlet kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem izâ harace minel halâi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem halâ çıktığı zaman kâle gufrâneke buyurdu. Gufrâneke. Yani ey Allah'ım senden mağfiret talep ediyorum. Başka bir duası var bunun. O da başka bir rivayette geliyor. Elhamdülillahi lezi ezev anil eza ve afani ve afani. Elhamdülillahi lezi, Allah hamdolsun ki ezev anil eza, benden bu eziyet giderdi ve afani, beni afiyete ulaştırdı. Mevlam inşallah. İşte bu şekilde sünnete uygun şekilde hacet giderme meselesini inşallah çocuklarımıza öğretelim. Evlatlarımıza yemek içmeyi, oturmayı, kalkmayı, tuvalete girip çıkmayı öğretelim. Edeptir her şey. Edep olmaktan sonra hiçbir şey uygun değildir. Ana baba terbiyesi çok mühimdir. Tabii ki ana babanın daha evvelden dini, İslam'ı öğrenmesi, yaşaması lazımdır. İnşallah Cenab-ı Hak İslami aile yuvaları nasip etsin. İlimden, Kur'an'dan, sünnetten haberdar etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.